Hangisini daha çok beğendin?
Her zaman çubuklu. Tarihte ben onu beğeniyorum.
Alacaksın.
İnşallah Allah nasip ederse.
Diğer ikisini niye beğenmedin? Ne, ne eksiklik gördün?
Ya ben çubuklu yok, eksiklik beyazı şey var, böyle beyaz desenli var bir tane. O hoşuma gitmiyor. Biz bordo maviyiz sonuçta. O daha çok hoşuma gidiyor. Tarihten beri öyle yani. Bir de şeyi beğenmemiştim. Ee, bizim iki bin on muydu, on bir miydi bir tane gün batımı ile ilgili bir formamız vardı. Böyle turuncu gibi.
Ha.
Aynen onu beğenmemiştim. Bir de bu, bu senenin beyazını işte o beyaz desenliği beğenmedim.
Onun haricinde diğer ikisini beğendin herhalde.
İkisi güzel. İkisi. Zaten öbürü keşanlı versiyonuna yakın. Ama çubuklu forma çok şeyim yani önümde. En iyisi onları alacağım yani, çaresi yok.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Sen
Aynen şu çubuklu yine güzel.
Çok iyi. Çok iyi.
Bu lacivert.
Süper yani. Aynen. Şu mu yenisi?
Beyaz sanki antrenman forması gibi oluyor.
Aynen. Aynen.
Hangisini alırsın?
Şu ortadakini aldım ben, çubukluyu. Evet.
Çubukluyu alırsın.
Çubukluyu aldım.
Aynen öyle.
İlk kez gördün ve ilk izlenimin çubuklu.
Evet.
Lacivert?
Lacivert de iyi de biz şimdi e, doğduğumuzdan beri göz aşinası olduğu için bu bizim hoşumuza gidiyor. Daha çok e, bizi etkiliyor diyelim.
Senin?
Bence eee çubuk tabii ki bizim olağanüstü bir formamız ama ben onu tercih ederim.
Çubukluyu istiyorsun.
Evet.
Diğerleri için ne düşünüyorsun?
Vallahi hepsi birbirinden güzel ama çubuklu efsane bir formamız olduğu için onu daha iyi tercih ederim.
Sen formalısın. Sana sorayım. Gördün mü yeni?
Ben gördüm onları.
Hangisini e, beğendin?
Ben de çubukluyla siyah beğendim ama beyaz o kadar beğenmedim.
Siyah, lacivert.
Evet, lacivert olanı.
Hangisini beğenmedin?
O beyaz olanı.
Neden?
Hoş gelmedi bana.
Hangisini alırsın?
Çubukluyu alırım.
Valla her sene zaten güzel formalar çıkıyor. Ee, çizgili zaten her zamanki gibi çok güzel. Ama ben Yalıspor'un formasına benzeyen beyaz formayı, ma- açık mavi formayı daha çok beğendim. Zaten o formadan alacağım. Her sene katkı yapıyoruz. İnşallah bu sene de şampiyon olacağız. Güzel transferlerle başladık. Ee, bakalım Sörloth'u istiyoruz. İnşallah Sörloth da gelecek. Umuyoruz. Güzel haberlerini alıyoruz zaten. Kendisi de istiyor. Artık parayı değil de transferi düşünmemiz lazım. Şampiyonluğu düşünmemiz lazım. İnşallah şampiyon olacağız yani. Formalarımız da güzel. İnşallah katkılarımızı yapacağız Trabzonspor'umuza.
Bizim formalarımız her zaman iyidir ya. Evet, güzel yani.
Mavi beyaz var, e, çubuklu var, bir de lacivert var.
Çubuklu var. Evet. Ya bizim formalarımız her zaman güzel. Yani zaten e, e, aşkla, sevgiyle baktığımız için Trabzonspor'a beğenmemek olmaz zaten.
Peki gösterdiğim formalardan hangisi en çok dikkatini çekti?
Ya dediğim gibi benim için hepsi aynı. Yani zaten bir e, bordo mavi renk dediğin zaman yani baktığımız zaman e, hangisini ararsan var güzel yani. Ama çubuk, e, çubuk da olabilir yani.
Hangisini alacaksın?
Yani genelde klasik tercih ederim ama çocuklara da alıyoruz. Şimdi onlar da yok. Onların da evde giymediler. Yani elimizden gelir her sene bir tane iki tane alıyoruz zaten.